Herkese merhaba. Bugün sizlere Kıbrıs tatlısı yapacağım. Ben şöyle bir buçuk su bardağı toz şekerimi koydum ocağa. Hemen üstüne şöyle iki su bardağı suyumu ekleyeceğim ve bunu kaynatacağım. Tatlımı yapmakla önce bununla başlayalım. Bu bayağı bir soğuk olması lazım. Evet, bu şekilde ocağımızı koydum ve kaynamaya başladı mı on beş dakika kaynatacağım. Ve hemen üstüne vanilin ekleyeceğim. on beş dakika kaynatacağım. Evet, şerbetimiz tam on beş dakika kaynattım. Hemen vanilin tozunu da ekleyeceğim. Şöyle hemen altını kapattım ve bunu soğumaya alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tatlımın kekini yapmaya başlayalım. Şöyle leğenimin içine yumurtamı çaktım. İçine dolu altı yemek kaşığı toz şekerimi ekleyeceğim. Ve bunu köpük köpük oluncaya kadar beş dakika falan böyle çırpalım. Evet, bu şekilde. Hemen içini şöyle sıvı yağımı ekleyeceğim. Böyle dolu değil, az bir şey, şöyle eksik. Şöyle bir su bardağı galeta unu, yine bir su bardağı Hindistan cevizimi ekleyeceğim. Üstünü şöyle bir paket kabartma tozu. Ve şöyle yavaş yavaş çırpalım. Ocağımızı önceden açmayı unutmayalım. Isısını ben açtım, şu anda yüz seksende ısınmaya başladı ve kekimi yapacağım.
En son bir su bardağı cevizimi ekleyeceğim. Evet, kıvamı bu şekilde koyu olacak. Öteki kek gibi sıvı olmayacak. Kıvamı böyle koyu. Hemen şöyle tepsime alayım. İçin ben hafif sıvı yağ ekledim. Şöyle yağlayalım. Bu şekilde kekimi tepsiye dökeceğim. Bakın bayağı koyu kıvamı. Tadı çok böyle muhteşem, güzel bir tatlı. Siz de deneyin. Bence siz de eminim çok beğeneceksiniz. Evet, bu şekilde spatulamla böyle tepsimi yaydım. Ekin, nasıl gözüküyor kekim?
Güzel.
<laughs> Bu şekildeyken bile kokusu yani muhteşem kokuyor. Evet, tepsimi böyle aldım kekimi. Şimdi ısınmış olan ocağıma kekimizi koyalım. yirmi beş veya en fazla otuz dakika tepsimizi koyalım. Evet, ocağım ısınmış. Kekimi koydum ve pişmesini bekleyeceğiz. Kekim pişiyor. Şöyle bir su bardağı nişasta koydum. Şöyle bir kilo süt. Nişastamı hemen ekleyeceğim. Bu kekimin üstü için. Şöyle su bardağımla toz şekerimi ekleyeceğim. Hemen üstüne şöyle vanilya tozumu ekleyeceğim. Evet, şöyle muhallebim oldu. Bunun üstüne ben şöyle bir paket toz şanti ekleyeceğim. Evet, şimdi oldu. Şöyle yavaş yavaş çırpalım bunu. Evet, kıvamı tam böyle çok güzel oldu. Şunu alayım ben. Bakın kekim de pişti. Bu şekilde.
Kekim sıcak, şerbetim soğuk olacak. Hemen şöyle soğutmuş olduğum şerbetimi ekleyeceğim. Şu şekilde yavaş yavaş. Kekim tam yirmi beş dakikada pişti. Şu şekilde hepsini ekledim. Evet, kekim şerbetini çekmesini bekleyeceğim şimdi. Çekti mi üstünün muhallebisini dökeceğiz. Evet, şimdi bekleyeceğiz. Bir beş dakika falan bekleyelim. Evet, kekim şerbetimi şöyle bakın. Çekti, hiç kalmadı. Şimdi yapmış olduğum şantimi, muhallebili şantimi ekleyeceğim tatlımın üstüne. Şu şekilde hepsini dökeceğim. Spatulamla şöyle düzelteyim üstünü. Evet, bu şekilde. Üstünü hemen Hindistan cevizi ekleyelim. Ekin, tatlımız nasıl gözüküyor?
Anne çok muhteşem görünüyor.
<laughs> Çok güzel kokuyor değil mi Ekin?
Evet.
Evet, bu şekilde Hindistan cevizimi de ekledim. Tatlımızı buzdolabında en az iki üç saat bekletelim. İyice soğuması için. Evet, vallahi tatlımı kendim yaptım diye demiyorum ama tatlım çok güzel oldu. Tatlı videomun altına siz de düşüncenizi yazın. Ben de bilmek istiyorum yapıp deneyen olduysa. Evet, abone olmayı unutmayalım. Şimdiden size afiyet olsun.